Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün online bir maça çıkacağım. Mbappe'yi ilk defa deneyeceğim. Biliyorsunuz ki hep sonradan oyuna soktuğumuz oldu. İlk 11 oynatamadık çoğunlukla. Çünkü performansı maalesef ki 2 haftadır E'di. Bu haftayla birlikte artık Mbappe'nin performansı C oldu. Ve artık ilk 11 oynatabiliyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Okeyledim, hemen bakalım kim gelecek. Şu anda 256. sıradaymışız birinci şeyde. Rakip 5026 Division 1'de o da, yani sıralamaya o da giriyor. Mbappe'yi kullananlar yorumlara memnun olup olmadıklarını yazarlarsa beni mutlu ederler arkadaşlar. Hemen şöyle stadyumumuzu ayarlayalım. Allianz stadyumunu ben çok fazla beğeniyorum. Siz de kesinlikle Allianz'ı kullanabilirsiniz. Çimleri falan çok çok iyi. Mbappe 5 numaralı formasıyla görüyoruz. Formaları düzenleyeceğim. Birazcık bu konuda bana sitem ediyorsunuz. Oyun planı diyelim arkadaşlar. Bu şekilde oynuyorum ben. Bu şekilde Alaba'yı buraya koyuyorum. Xavi, Ronaldinho, Vinicius Junior, Mbappe ve Eto'o şeklinde. Rakibi de kontrol edelim. Rakip de bu. Belki gelişmiş talimatlar, yani bireysel talimatları merak edebilirsiniz. İki tane forvetime kontra hedef ve o aynı iki forvete de çakılı veriyorum orada kalsınlar diye. Bakalım nasıl maç olacak, çok merak ediyorum. Rakip kardeşimize de başarılar diliyoruz. İnşallah vurduğumuz, özellikle Mbappe ile vurduğumuz gol olur. Dostlar iki forvet, bunlardan bir tanesi Mbappe, bir tanesi de tabii ki de Samuel Eto'o. Ben ikisinin de performansından inanılmaz memnunum ve ciddi anlamda iş görüyorlar. Ronaldinho ilk pozisyonun günü almaz. Eto'o orada bir faul mü? Bas, pres. Zittler taktiği ve hızlı kontra atak oynuyorum. Şöyle aldım, verdim. Çok güzelsin. Vinicius girdim. Aldım, verdim. Ekonomiye can verdim. En sonunda önemli olan almaktı, vermekti. Alıp verdiğimiz bir oyun oynuyoruz şu anda. Uzun top, dikkat etmemiz lazım. Koulibaly hemen girdi araya. Adama Traore'si falan var. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle Upamecano. Ben buralarda biliyorsunuz bazı oyuncular benim bu tarz oyunumu sevmiyor ama ben buralarda kontrollü olmayı tercih ediyorum. Şöyle verdim. Ronaldinho çok güzel. Tekrardan Xavi'de top. Xavi pasını verdi. Hernandez güzel gördüm. Araya sanki güzel bir pas gelirse bir şey olur gibi. Yine bas, harikasın. Aldım. Ronaldinho. Ah ah ah, devam. Devam. Kapattım. Çok kötü oldu bu. Adam oradan gider. İnşallah Koulibaly iyi konumlanacaktır. Tamam. İlk etapta güzel. Şimdi pres yapıyorum. Orta geldi. Koulibaly süpersin. Upamecano. İndir yavrum.
Vinicius Junior çok güzel girdi. Verdim pasımı. Orada asıl şimdi tekrardan Vinicius. Ronaldinho. Sambacı Ronaldinho. Girdi. Baktı. Ah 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 ah. Olmadı. Pres yapacağız. Çok dikkat. Buralarda tabii ki de evet. İyi uyandım. Neymar'a geçit yok. Süpersin. Top yine bizde. Kontralara rakip iyi çıkabilir. Defans çizgimiz önde çünkü arkadaşlar. Şöyle verdim. Xavi. Aldım topu. Çok güzel. Eto'o. Vinicius. Çok güzelsin. Bir pas. Ronaldinho olmadı. Atak devam edecek. Köşe boş.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Eto'o. Samuel Eto'o. Arkadaşlar Eto'o ve Mbappe ikilisi şu an gelen kartlar içerisinde bana göre oyundaki en iyi ikili diyebilirim forvet anlamında.
If you wanna play tough and wanna hate this.
Santra'ya çok dikkat Upamecano. Böyle bir hata yapma sakın. Cancelo. Çok güzel gördü Cancelo. İyi bir like gelirse maçları daha fazla sıklaştıracağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Gün içerisinde mobil videolar da geliyor. Mobilciler de destek versinler. İzlemeyenler de muhakkak like'ını atsın. Attım pasımı. Vini. Şöyle bir pas. Ronaldinho. Tekrardan küçük üçgenler. Harika verdim. Mbappe. Pas. Daha garanti gideyim. Verdim pasımı. Cancelo. Çok da güzel bir top. İçeride boşluk. Ortayı açtım. Yalnızmış. Eline çarptı. Hoca. Hoca eline çarptı hoca. Dikkat. Aldım. Koulibaly. Şöyle bir aşağı evet. Verdim. Birazcık da tabii üzerime gelmesini bekliyorum. Şöyle attım. Ortada boşluk. Ronaldinho. Tekrardan verdim. Xavi. Attım pasımı. Orada Eto'o var. Samuel girdi. Pas. Vinicius. Vinicius gitti. Vinicius vurdu.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Vinicius Junior. Vinicius Junior.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll
Patlama gücünü çok iyi kullanan bir oyuncu. Bir tane kanat yapıyorum ki oyun ortada sıkıştığında en azından alabileyim diye. Nakata. İkili pres. Çok güzel gördü. Köşeye. Direğin yanından altta ben gol sanmıştım. Nakata yerleri dövüyor. Dövmeye de devam edecek. Bu birazcık kritikti. Santra bug'ını da kullanarak bir pozisyon oldu. Ama gol olması gerekirdi. Olmadı. Birazcık şanslıyız. Şimdi daha kontrollü bir şekilde üzerimize çekerek şöyle dikkat etmemiz lazım. Çok güzelsin.
Evet. Şimdi de buraya. Süper. Vinicius güzel gördü. Tamamdır. Mbappe maalesef adamın arkasında kaldı. Mbappe'ye çok iş düşmedi bugün ama. Oy çok güzel. Muriel gidiyor. Kaleci hafif çıkarttım. Kaleci. Ben de. Vur lan. Süpersin. Felipe Luis. Çok güzel döndü. Pasını verdi. Alırım. Veririm. Ekonomiye de can veririm. Ben de böyle bir delikanlıyım. Yapma. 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 Oğlum alın lan artık. Ronaldinho basıyor. Eyvah, ortada boşluk. Evet. Al artık hayatım. Klasik 2-0 olduktan sonraki muhabbet. Yani 2-0 oldu. Bizim oyuncuların reytingi sanki 60'a düştü anasını satayım. Her top onun önünde kalmaya başladı. Bu oyunda maalesef çok oluyor bu. Geriye dönüyor. Bu da bizi biraz rahatlattı. Ederson. Uzun gönderdi. Hernandez vurdu. Süpersin. Verdim pasımı. Çok güzelsin. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho girdi. Gol pozisyonu. Çok güzel bir top Mbappe.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Kylian Mbappe. Ronaldinho inanılmaz taşıyor topu.
If you wanna play tough.
Harikasın. 3-0 ve ilk yarı 45 artı bug'ının da yardımıyla 3-0 yapmış olduk. Yani Samuel Eto'o ciddi anlamda çok iyi. Kylian Mbappe de çok iyi. Net söyleyeyim, eğer 2 SF oynuyorsanız bence bu ikili oyuncu, ikisi de varsa elinizde kesinlikle kullanın. Ama onun dışında benim kadromda Son falan da var. Ama Batistuta'yı falan mesela çok beğenmiyorum. Robbie Keane'i falan nedense çok maalesef belki de ben kullanamıyorum ama beğenmiyorum. İyi orta gol getirir mi arka taraf? Koulibaly'e indir yavrum. Eyvah. Aldım. Hiçbir şey yok. Şimdi bir pas. Harikasın. Harikasın. Biraz şansa geçiyordu. Nakata. Aldım. Alaba'da top. Oyunu biraz rahatlatalım. Şöyle verdim. Çok güzelsin. Orada Vinicius Junior. Vinicius gidiyor. Vinicius. Vinicius o boşluğu değerlendirdi. Baktı. Pas. Hoca. Terbiyesizlik yapıyorsun hakem. Terbiyesizlik yapıyorsun. Pres yapıyoruz. Süper. Bu bize zaman kazandırdı. Biraz zaman kazandığımız... Kaymadım. İyi ki kaymadım. Koulibaly ile de kaymayı düşünüyorum. Nakata bu arada iki tane çok net pozisyonu harcadı. Bunları atsa belki farklı bir şu anda senaryo izliyor olabilirdik ama Nakata şu an için rakip takımın en kötü oyuncusu diyebilirim.
Çok güzelsin. Attım. Biraz zor attık ama attık. Eto. Eto sakin. Pas geçmedi. Zaten ne yapacağım bilemedim orada. Araya doğru Neymar gidiyor. Neymar. 3-1. Dakika 55. Çok güzel pozisyondu. Gol atmayı zaten hak etmişti Kylian Mbappe. Mbappe. Pas. Vini. Vini pasını verdi. Orada Hernandez. Döndü. Pas. Geçer geçer daha öncekiler gibi. Aldım Alaba. Alaba pas. Ronaldinho baktı. Ara top. Geçer mi? Mbappe'nin önünde kaldı, bir balık gol.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Kylian Mbappe. Arkadaşlar Mbappe ciddi anlamda şu anki kartlar içerisinde ciddi söylüyorum çok iyi kartlardan biri.
If you wanna play
Yine bir Muriel vakası. Aha. Bizde, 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 bizde. İndiririm. Neyi indiriyor? Pres. Aldım topu Koulibaly. Koulibaly pasını verdi. Orada Vinicius var. Vinicius baktı. Kanattaki Hernandez'i gördü. Hernandez döndü, şimdi bakacak. Aldım. Süper. Vinicius. Çok güzel bir top. Hernandez ortaladı. Olmadı. Uçan kafa. Uçan kafa olmadı. Pres yapıyoruz. Ah be. Oraya atacağını düşündüm. Biz de süpersin. Alaba. Baktı. Boştaki arkadaşı Cancelo. Cancelo baktı. Verdim pasımı. Bir pas daha Vinicius. Vinicius. Ronaldinho. Harika gördü. Hoca. Bas, bas, bas. Süper. Aldık. Foul olması gerekiyor. Arkadaşlar çalımları muhakkak kullanın. Fake shoot, fake shoot, ayak çalımı dönüş, ne bileyim işte çift vuruş, bunları kullanın. Farkındaysanız adam üzerime bastığında tık hemen yaptığında kötü bile yapsan çalımı foul alabiliyorsun. Bu çok büyük bir artı. Mbappe ve Eto'o kontra hedef verdiğim için yorulmuyorlar. Benim için en büyük avantaj bu. Ben onları 90 dakika boyunca kullanabiliyorum oyunda. Bu benim için çok büyük bir artı oluyor. Şimdi Xavi ile şöyle bir şut deneyeceğim ve ne kadar iyi vurduğuna şaşıracaksınız. Nasıl ama? Harika değil mi? Ederson aldı. Rakip Hakan Çalhanoğlu'nu almış. Adamayı çıkarmış. Hakan biraz daha ağır bir oyuncu. Bakalım neler yapacak. Nakata. Nakata çok güzel girdi Nakata. Şut ve gol 4-2. Gollü bir maç oluyor. Nakata kendini affettirdi. 4-2 oldu. Attım pasımı. Çok güzelsin. Ronaldinho. Pas Vinicius. Vinicius pas. Girdim. Ara top. Vinicius çok kötü bir şut. Arkadaşlar Vinicius yoruldu. Onun yerine aslında Son falan alınabilir ama şu an maç 4-2. Yani oyuncu değişikliği yaparak sizin de zamanınızı almayayım. İndirir miyim? İndirdim. Ver.
Süpersin. Orada Mbappe var. Hem de Kylian Mbappe var. Girdi. Çalım. Bir çalım daha. Köşeye Kylian Mbappe.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Mbappe. Adamın gara yılanın dibisin sen. İki tane gara yılanı for. Bu arada her gece 12'de yayın açıyoruz arkadaşlar. YouTube'da gelip izleyebilirsiniz.
I got no
Top açıyoruz. Bilmem ne açıyoruz. Bir şeyler açacak bir şeyler buluyoruz yani. Nakata. Güzel gördü. Pedri. Orta. Zayıf bir orta aldık. Verdim. Alaba. Çok da güzel bir top. Harikasın. Bir pas daha. Araya Mbappe gidiyor. Mbappe bu sefer olmadı. Aman alabilirdik. Son 12 dakika. Pres. Kapattım ortayı. İleride iyi paslaşıyor ama evet o birazcık zorlama bir pas oldu. Aldım Upamecano. Yalnız Nakata evet. Aldım. Süpersin. Verdim pasımı. Mbappe çok güzel gördü Hernandez'i. Hernandez pas. İçeriye baktım. Bir pas daha. Girdim. Gol pozisyonu.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Adamın dibisin oğlum be.
If you wanna play tough and wanna hate this.
Sağ ayak sol ayak. Fark etmiyor abi ya. Samuel Eto'o. Muhteşemsin. Pres. İyi gördü. Ronaldinho ve Neymar ikilisinden Neymar offside'da kaldı. Kontra hedefi verdiğiniz oyuncular özellikle yorulmadığı için arkadaşlar 90 dakika efor sarf edebilecek ve kullanabileceğiniz oyuncuları kontra hedefi yaparsanız sizin açınızdan tabii ki de artı olacaktır. Verdim pasımı. Kylian Mbappe. Mbappe birazcık şova kaçtı ama olmadı. Aldım. Ronaldinho. Attım. Bir pas daha. Asıl buradaki hedef Ronaldinho tabii ki de. Verdim. Vinicius. Attı Xavi. Xavi pas. Alaba. Girdi. Çok hissettim ama hissettiğim gibi olmadı. Pres yapıyoruz. Pres yapıyoruz. Bas bas. Köşe boş. Sakin. Sakin. Oğlum bizim takım niye bu kadar çok yoruldu ya? Neymar gidiyor. Harikasın. Bu bize zaman kazandırdı. Ve aldık. Şimdi biraz zorlama bir pas geçmedi. Dikkat etmemiz lazım. Hakan Çalhanoğlu. Hakan maalesef yani oyunda zayıf halkalardan kesinlikle biri. Muriel pas, aldık topu. Hernandez ve maçı 6-2 kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel keyifli bir maçtı. Mbappe ilk maçta mükemmel bir performans sergiledi diyebilirim. Mbappe topu alıyor ve bakacağız. Maçın adamı kim olmuş onu da kontrol edeceğiz. Kylian Mbappe 8.5'ta maçın adamı oldu ki ona göre de oynamadık ya. Onun üzerinden oynamadık. İzlediğiniz için çok sağ olun. Hoşçakalın.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fake.